Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
New York Belediye Başkanı Eric Adams hakkında aralarında yolsuzluk ve rüşvet dahil 5 konuda suçlamaların yönetildiği 57 sayfalık iddianame hazırlandı. Adams, 8.3 milyon New Yorklu için işimi yapmaya devam edeceğim dedi. ABD'nin en kalabalık şehri New York'un belediye başkanı Eric Adams hakkında yolsuzluk ve rüşvet dahil 5 konuda suçlamaların yöneltildiği 57 sayfalık iddianame hazırlandı. ABD'li savcılar Adams'ı Türkiye ile bağlantılı rüşvet ve yolsuzluk suçlamalarıyla karşı karşıya bıraktı. Savcılar, Adams'ın kendisi üzerinden nüfus sahibi olmak isteyen Türk vatandaşlarından yasa dışı kampanyaya katıldıkları ve lüks seyahatler kabul ettiği öne sürüldü. Savcılar 57 sayfalık iddianamede Adams'ın Brooklyn ilçe başkanlığı yaptığı dönemden başlayarak 2021 belediye başkanlığı kampanyasına kadar uzanan bu süreçte Türkiye'den gelen fonları ABD vatandaşları üzerinden gizleyerek kampanyasına yönlendirdiğini iddia etti. Bu fonlar sayesinde Adams, kamu finansmanından 10 milyon dolarlık ek destek almayı başardı. İddianamede Adams'ın Türk yetkililerle yakın ilişkiler kurarak onlardan büyük maddi destekler aldığını iddia edildi. İddianamede Adams'ın Türkiye'nin taleplerini yerine getirmek için New York'taki yetkililere baskı yaptığı öne sürüldü. Bir Türk diplomatın talebi üzerine Adams'ın Türkiye'nin 36 katlı yeni konsolosluğunun yangın denetiminden vazgeçeceğini endişelerine rağmen binanın açılmasına izin vermesi için şehrin güvenlik müfettişlerine baskı yaptığı ve bu baskı sonucu binanın açılmasına onay verildiği iddia edildi. Bu olay sonrası Türk diplomatın Adams'a "Siz Türkiye'nin gerçek bir dostusunuz" dediği öne sürüldü. Savcılar Adams'ın bu tür iyilikler karşılığında Türk yetkililerden büyük destekler aldığını belirtti. Adams, telekulak dolandırıcılığı için komplo kurmak da dahil olmak üzere 5 suçlamayla karşı karşıya. İstifa etmeyeceğini belirten Adams, suçlamaları reddederek belediye başkanı olarak işimi yapmaya devam edeceğim dedi. Adams, kendisine yöneltilen suçlamalar karşısında geri adım atmayacağını belirtti ve kamuya açık bir dava açmayı hedeflediğini söyledi. Yabancı bağışlardan para almadığımı biliyorum ifadelerini kullanan Adams, burada bulunan tüm etnik grupların destekçilere, özellikle de bugün burada bana katılan din adamlarına teşekkür etmek istiyorum. Ve biz şaşırmadık, bunu bekliyorduk. Son 10 ay içerisinde yaşananlar bizim için hiç şaşırtıcı değil ve New Yorklulardan önce savunmamızı dinlemeyi beklemelerini isterdim.
Yaklaşık 30 dakika içerisinde önümüzdeki olan davaya gelecek. Burada beklemenizi rica ediyorum. Bu anlatılanlara bizim tarafımızdan dinleyin. Buradan itibaren avukatlarım davayla ilgilenecek. Ben de şehirle ilgileneceğim. Günlük işlerim değişmeyecek. 8,3 milyon New Yorklu için işimi yapmaya devam edeceğim. Ve şehir yönetimimizin 300 binden fazla çalışanı da işlerini yapmaya devam edecek. Çünkü New Yorklular olarak, bu şehrin insanları olarak yaptığımız şey bu. Bu dava arka planda devam ederken herhangi birinin işlerini yapmayacaklarını söylemesi mümkün değil. Onlar kendilerini işlerine adamış kamu görevlileri ve ben uzun yıllardır onlardan biriyim ve işlerini yapmaya, şehri her gün ileriye taşımaya devam edecekler.